Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Vardım.
Sana ne diyeceğim? İkimiz evcilik oynayalım. Ne bileyim karı koca olalım. Burası bizim evimiz olsun. Bu da evin köpeği olsun.
Ya ben köpeksem sen niye havlıyorsun?
Kaçlısın? doksan. bin dokuz yüz doksan mı? Yok, iki bin doksan. Gelecekten dünya barışı için gönderdiler beni.
Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan? Bakıyor bakıyor abi, at. Tamam. Haydi destur. Abi gülle mi atıyorsun o ne? Mithat hiç atamıyorsun geri zekalı ya.
Lan Crow çıktı Mustafa. Yaşar'a Crow çıktı. Yaşar'a Crow çıktı, buraya gel. Buraya çıktı.
Kardeşim senin adın ne ya? Benim mi? Ha senin. Benim adım Mine. Ha iyi. E dalga geçmeyecek misin lan? Aa deli Mine. Ne dalga geçeceğim ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe defol.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Özürlü Stars.
Bordo mavi bereliler, festan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ise. Özel harekat gelince fistan yer kaçar.
Merhaba, ben Cin. Üç dilek hakkın var ve üç kural var. Hadi ya, söyle bakalım. Kurallar. bir. Sonsuz dilek hakkı dileyemezsin. iki. Aşk dileyemezsin. üç. Ölen birini geri getiremezsin. <laughs> Kuralların kalkmasını diliyorum.